Bugün sizinle PES iki bin on beş serimize başlıyoruz. Bugün biz Manchester United olacağız. Rakibimiz Atletico Madrid olacak. Maçımıza başlayabiliriz. Şimdi başlama vuruşu diyoruz. Maç başlayınca geliyorum. Ve arkadaşlar düdük geldi. Düdük geldi. İlk yarı Manchester United başladı. Wayne Rooney, Luke Shaw, Luis Nani. Nani gidiyor. Nani'nin füzesi. Kaleci. Kaleci topu kurtardı. İşte geldik. Nani, Nani ile şutu çektik. Kaleci. Şimdi Juan Mata ortalayacak. Mata'nın ortası. Kimse gelmedi. Arkada Ante Herrera. Herrera! Ante Herrera'nın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Ander Herrera. Herrera'nın golüyle öne geçiyoruz. Ante Herrera. bir sıfır yapıyoruz durumu. Ante Herrera'nın golüyle. Aferin. Maç devam ediyor. Şimdi Wayne Rooney topu almak için bu pres yapıyor. Wayne Rooney. Top Garcia'dan al, çaldı Wayne Rooney. Wayne Rooney gidiyor. Wayne Rooney çekti füzesini dışarıya, az farkla out. Wayne Rooney ile ikinci gole çok yaklaşıyoruz. Dakikalar on. Moya ileriye doğru göndermedi. Yakında pas kullandı. Orada Juan Mata'nın presi sonuç verecek mi? Juan Mata'ya çarpıp taç. Çabuk kullan Godin. Hadi, hadi. Zaman geç, zaman geçmemesi lazım. Arkadaşlar maç devam ediyor. Raul Garcia bıraktı Juan Fran. Juan Fran. Juan Fran. Juan Fran gidiyor. Pası verdi. Rooney presi sürdürüyor. Wayne Rooney. Wayne Rooney presi sürdürüyor. Şimdi topu aldı Carrick. Carrick kaleci De Gea'ya döndü. Kaleci De Gea'dan bir çalım. İkinci çalım gelmedi. Orta sahadan Arda Turan çekti. Dışarıya. Az daha Arda Turan bize gol atıyordu. Şöyle ileriye doğru attık. De Gea diyor Robin Van Persie'ye. Van Persie'ye. Robin Van Persie. Robin Van Persie. Van Persie. Van Persie ceza sahasına girecek. Bir gökkuşağı. Şut. Defansa çarpıp korner. Robin Van Persie de ikinci gole çok yaklaşıyor Manchester United.
Hadi bakalım. Güzel bir orta bekliyorum senden. Mata. Hadi bakalım Mata. Mata'nın ortası. Luke Shaw'ı geçti top. Bütün oyuncuları geçti ve taç. Dakikalar otuz. Miranda. Şimdi top. Kerry kaldı. Pası. Wayne Rooney. Pas verdik. Ander Herrera. Keşke çekseydim ya. Gol atmak kolay diye çekmedim. Pas attım. Şimdi Mario Mandzukic. Mario Mandzukic. Koke. Arkadaşlar acemiye karşı oynadığımız için golleri fazla atabiliriz. Şimdi top Arda Turan'da. Arda Turan kaptırdı. Ama Raul Garcia aldı geri topu bizden. Kerry topu uzanamadı. Arda. Pres yaptık. Arda'yı aldık ve topu. Wayne Rooney'in hata çok hızlı geçiyoruz. Wayne Rooney. Rooney'nin arabası. Robin van Persie'ye geçmedi. Top Andre, Andre Herrera topu baskı yaptı, olmadı. Carrick. Carrick baskı yapıyor. Carrick aldı. Carrick'in pası ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşçakalın. E, arkadaşlar düdük geldi. İkinci yarı Atletico Madrid başladı. Şimdi Diego Godin'de top. Godin, Godin, Godin. İspanya'nın en iyi defanslarından biri Godin. Taç bizim. Nani kullanıyor. Luis Nani kullandı taçı. Ant Herrera'ya doğru. Herrera. Pası defansa çarpıp korner. Yine Nani bu sefer Van Persie'ye geçmedi. Defanstan yerinde müdahale. Rooney. Pası Robin Van Persie'ye. Van Persie. Orta. Herkesi geçti top. Luke Shaw'ın ortası. Juan Mata orada olmadı. Dönen top Wayne Rooney. Wayne Rooney'nin golüyle durumu iki sıfır yapıyoruz. Wayne Rooney. Wayne Rooney'nin golüyle öne geçiyoruz. Durum iki sıfır önde. Manchester United. İşte Wayne Rooney. Orta herkes geçti. Ama Luke Shaw'ın ortası golü getirdi. Helal helal Manchester United. Size güveniyordum. Size bu maçı kazanacağınızı biliyordum. O yüzden sizi seçtim. Helal Robin. Robin Van Persie sıyrılamadı.
Juan Mata aldı topu. Pası Robin Van Persie. Robin Van Persie. Müthiş bir gol. Robin Van Persie atıyor. Gökkuşağı golü. Robin Van Persie. Robin Van Persie. İşte Juan Mata pres yapıp topu aldı. Attı pası Robin Van Persie'ye. Van Persie ilerledi. İlerledi. Kaleci açılınca çalımını denemek istedi. Kaleciyi geçti top. Top ağlara gitti. Robin Van Persie. Harika gol Robin Van Persie. Bu maçta müthiş bir golüyle süslüyor. Juan Mata'da top tekrar. Yine Robin Van Persie'ye. Van Persie çalımını yapamadı. Arkadaşlar aklınızda olsun, PES iki bin on beşteki çalımımız bizim özel çalımımız olsun, gökkuşağıyla kaleciye gol atma. Bizim özel şut tekniğimiz olsun. Van Persie'ye kaleci Moya açıldı ve topu kurtardı. Şimdi Siqueira. Top Thiago'da. Thiago, Raul Garcia. Döndüler, dakika yetmiş beş. Arda Turan. Robin Van Persie. Bakalım bu sefer özel taktik yapabilecek miyiz arkadaşlar? Özel taktik yapamadık. Ama korner. Korneri kazandık. Juan Mata. Juan Mata. Mata'nın ortası. Arka direk Van Persie. Robin Van Persie. İkinci golünü atıyor Robin Van Persie ve dört sıfır Manchester United öne geçiyor. Harika gol Robin Van Persie. Veya Robin Van Persie. Bu maçta es geçmiyor. İki gol atıyor Robin Van Persie. Dakikalar seksen bir. Bu maç bizde. Şimdi Rooney pas arası yaptı. Wayne Rooney. Yine Robin'e. Robin Van Persie. Robin Van Persie özel hareketi yapamadım. Özel çalımı daha doğrusu. Hadi Van Persie alırsın o topu. Hadi be. Askıyı arttırdık ve aldık. Aldık. Pas verdiğim orta açmaları için. Ortayla daha güzel gol atıyoruz. Van Persie biraz yavaş atsaydın keşke pası. Top taça Juan Fran kullanacak. Kullandı Gabi. Gabi'ye baskı yapacağız. Luke şimdi top Koke'de. Koke'yi yere düşürdük. Foul yaptık.
Kavga ediyor Koke ile Luke Shaw. Hakem onları ayırdı. Luke Shaw'a sarı kart gösterdi. doksan artı dörtteyiz artık. dört sıfır öndeyiz. Bakalım bir gol daha atabilecek miyiz? Juan Mata. Pas Robin'e. Robin van Persie sıyrılamadı. Ve hakem maçı bitiriyor. Arkadaşlar, burada PES iki bin on beş serimizin ilk bölümünde bitirdik. dört sıfır kazandık. Görüşme, videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İşte maçın adamına bakalım. Maçın adamı sekiz nokta sıfırla Robin van Persie. Görüşmek üzere. Önce hoşça kalın. Evet.